Takımınızın ismi? Sizin takımınızın ismi? Evet, Yusuf da puan alamadı. Evet Elif Zehra. Çok güzel. Papatyalara Elif Zehra bir puan kazandırdım. Devam et. Evet. Evet, Erva atıyor. Evet, Erva süper. 5 puan. Erva 5 puan hemen yazıyorum. İkinciyi de at. İkinciyi de at Erva. İkinci hakkını da at. Evet, ikinci de tutturamadı. Evet, Elif Nur. Elif Nur olmadı. Evet, bir tane daha at. İkinci hakkını da at. Evet. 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 Bir puan Selim. Evet. Şu anda toplamda 6 puanları var. 7 puanları oldu papatyaların. Evet, Utku bir puan arkadaşınıza. Evet, bir puan daha geldi Elif Duru'da. Evet, at Asil. Evet, Asil ikinci atışını da at. Asil ikinci atışını da at. Evet. Bakıyorum. Evet, 4 puan da Asil'den geldi. Torbası atma oyunu bitmiştir. Papatyalar, Erva 5, Elif Zehra 1, Selim 1 puan, toplamda 7 puan aldı. Yıldızlar, Elif Duru 1, Utku 1, Asil 4 puan aldı. Haliyle toplamda 6 puanları oldu. Papatyalar 7 puanla kazandılar. Kocaman bir alkış istiyorum. Evet, tebrikler çocuklar.